Doğan Kitap sunar. Stefan Zweig'dan Bir Çöküşün Öyküsü. Okuyan Yiğit Vatansever. Madame de Prie, aşığı Bourbon Dükü, devlet yönetiminden kralın emriyle uzaklaştırıldığı günün sabahı araba gezintisinden döndüğünde, kapıda saygıyla eğilen iki nöbetçinin yüzlerinde bastırmaya çalıştıkları, onu rahatsız eden bir gülümseme yakaladı. Önce hiçbir şey belli etmedi. Sakince yanlarından geçip merdivenlerden yukarı çıkmaya başladı. Ama basamakların arasındaki ilk düzlüğe varır varmaz aniden başını çevirip arkasına baktı ve korku ve aceleyle tekrar eğilerek selam durmaya çalışan iki nöbetçinin terli dudaklarında gepgeniş, arsız bir sırıtış gördü. Artık yeterince biliyordu ve yukarıda kraliyet muhafızlarından madalyalı bir subayın elinde bir mektupla onu beklediği kendi salonunda, sanki bir dostunun evinde sıradan bir ziyaretteymiş gibi tasasız ve hatta neredeyse aşırı kendinden emin bir tavır sergiledi. Zarfın üzerinde kralın mührünü ve getirdiği mesajın nahoşluğunun bilincinde olan subayın biraz şaşkın halini gördüğünde de ne merakına ne endişesine yenilmedi. Zarfı açmadan veya yakından bile incelemeden genç ve soylu subayla çene çaldı. Aksanından Bretonyalı olduğunu anladığı askere zamanında bir Bretonyalı iradesi dışında sevgilisi olduğu için onlara katiyen katlanamayan bir kadından bahsetti. Abartılı bir neşe sergiliyordu. Hem kaygısızlığını gösterme içten pazarlığıyla hem de alışkanlıktan, sonuçta unutkan ve gamsız bir ciddiyetsizlikle bütün sahte davranışlarını doğalmış gibi göstermeye ve hatta içtenlik izlenimi uyandırmaya alışıktı. O kadar uzun çene çaldı ki elinde buruşturduğu kraliyet mektubunu gerçekten unuttu. Ama sonunda mührü kırıp mektubu açtı. Düşündürücü derecede az nezaket sözü içeren kısa mektup kralın emriyle derhal sarayı terk etmesini ve Normandiya'daki Coubepin malikanesine çekilmesini bildiriyordu. Gözden düşmüştü. Düşmanları sonunda galip gelmişlerdi. Daha mektup eline geçmeden kapıdaki nöbetçilerin sırıtışlarından zaten anlamıştı. Ama bozuntuya vermedi. Subay satırları takip eden gözlerini kaygıyla izliyordu. Onları kırpmadı ve tekrar subaya döndüğünde yüzünde parıldayan bir gülümseme vardı. Majesteleri sağlığımdan çok endişeliymiş ve bu sıcak kentten ayrılıp malikaneme çekilmemi tavsiye etmiş. Lütfen majestelerine isteğini derhal yerine getireceğimi bildirin. Konuşurken sanki sözlerinde gizli bir anlam yüklüymüş gibi gülümsedi. Subay şapkasını çıkardı ve eğilip selam vererek çekildi. Ama kapı kapanır kapanmaz gülümsemesi solmuş bir yaprak gibi dudaklarından düştü. Elindeki mektubu öfkeyle buruşturdu. Hepsi bir insanın kaderini çizen böyle kaç mektup onun teşvikiyle kraliyet namına yola çıkmıştı. Ve
Sample complete. Ready to continue?